Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar. Yanımda da arkadaşım. Oynayacağız arkadaşlar işte. Arkadaşlar bakın on beşinci rütbe yaptım Ed- Edgar'ı. Bakın rütbeler sayıyorum. Shelly iki. Şey Nita on iki. Colt on dört, Bull altı, Jessie sekiz, Brock üç, El Primo on, Barley on, Poco üç, Rosa dört, Darryl üç, Penny dört, Jackie dokuz, Edgar on beş, Cin ise on iki. Edgar'ı ben gireceğim.
Boring.
Şunları da alayım da. Şunları alayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Hepsini açtım. Şunu da bir açalım. Hmm. Arkadaşlar burnumla açıyorum. Oo, bakalım bir şey çıkacak mı? Burnumla açıyorum. Bir şey çıkmadı. Mega kutuyu burnumla açacağım arkadaşlar. Mega kutu alınca burnumla açacağım. O zaman da çekeceğim. Bakın az kaldı.
Boring.
Orange. Çok vakit kaybettik. Hadi başlayalım. Hadi. Diyeceğim ki hadi kanka gel. Gel video çekeceğim. Dayım. Videodayım.
You can't make me.
Hadi. Gidelim. Oho. Arkadaşlar gelmiyor. Ben de hemen bunu attırayım.
Feet to the boombox.
Arkadaşlar bakın bedavaya verdiler bunu.
It's time to level up. Woo, let's go. Boombox, baby.
Arkadaşlar diyor ki iyi hareketler Lu.
You got wrecked.
Dur.
Game on. Easy. Easy. It's go time.
Durun arkadaşlar ben bulayım.
It's time to level up.
İyi hareketler Lu diyor.
Oh yeah, turning up the boom.
Ne oldu? Galiba maç başlatmıyor diyor.
Boombox, baby. It's time to level up. Gotta get that loot.
İyi hareketler Lu. Duydunuz değil mi? Ben çok vakit kaybettim arkadaşlar. Vaktimi boş, boşa gitmesin diye arkadaşlar tek hesaplaşma oynuyorum. Gizlice arkadaşlar gideceğim çalıların içinden. Sonra da direktmen çat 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 öldüreceğim. Kesin El Primo seçen de var.
YOLO, woo.
Jesse, Jesse seçmiş.
Hmm, hadi. Neredesin sen? Güzel, alırım aklını. Neredesin sen? Jesse gel buraya. Bunu da aldık mı? Arkadaşlar altı çok güzel.
C E O of Brawl Stars.
Arkadaşlar e, siz de gelebilirsiniz. Ben de arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kulübe gelince zaten beni görürsünüz. Iğdırlı yetmiş altı. Arkadaşlar ben çoğu zaman kulüp değiştiriyorum. Ama bazen geri, geri kulüp, o kulüplere giriyorum.
So awesome.
Gel bakalım Poco. Arkadaşlar hepsini aldım. Hiç güç puanı kalmadı etrafta.
C E O of Brawl Stars.
Hmm. Adam bulmamız lazım. Öldüreceğim arkadaşlar, adam yok. Kesin adamlar pusuyor. Adamlar birbirini öldürsün. Hesaplaşmaya kalalım biz. Şunun güç puanını aldık. Çok güzel. Arkadaşlar bir de bunun ultisi bedavaya doluyor. Bilmeyenler için söylüyorum. Şimdi arkadaşlar ultisi bedava dolduğu için kenarda gördüğünüz gibi bakın Nita da orada. Nita'nın güç puanı ne kadar? Bunlar birbiriyle savaşsın. Sonra da ben alacağım haklarımı. Çok güzel. Şunu da aldık mı? Çok güzel arkadaşlar. Nita'nın güç puanı çok az. Öldürebiliriz yani. altı. Benimkisi ise on dört. Şimdi arkadaşlar oraya gideceğim. Gel buraya. on altı on yedi. Bir numarasın diyor. on. yirmi kupa daha aldım, buna on altı rütbe yapacağım. Edgar'la çok oynuyorum. Hmm. Şunu açayım. Değil zaten. Şunu da yaptık mı? Alarmı da çağırdık mı? Hmm. Bakın arkadaşlar şu anda ben Kızlar diye kulüpteyim. Ama bu kulüpten çıkarım büyük ihtimalle. Bakın arkadaşlar başkan yardımcı, yardımcısıyım ben de. Hmm. Yok. Önce kim gelecek?
Can't believe I have to do this.
Bakalım hangi karakterleri varmış bunun. Hı. Ya bana ne ya? At gitsin. Woo! Gördünüz değil mi arkadaşlar nasıl dedi? Hmm. Dokuz üzgünüm. Ya oh, dayanamayacağım ha. Arkadaşlar şimdi çiftteyiz. Çift hesaplaşma. Birazdan da diğer oyunları oynayacağız.
Boring.
Sen onları al Laskopa. Oo, Laskopa.
Crow. Şuna çok dikkat etmeliyiz. Laskopat gel gel. Alırsın sen. Arkadaşlar şimdi yine ultisinin dolmasını bekliyorum. Hmm. Ya ikisini de öldürecektim. Of. O da öldü Laskopat. Şimdi o, o yeniden oynuyor oynuyor. Bakın arkadaşlar yok. Oynamadı ya. Bir yeniden oynasan ne olur?
Uh, back on the grind.
Hmm. İkimiz de aynıyız. Sen Colt olsaydın. Keşke. Benim güç puanım bir. O yüzden yenemem. Ama çoğu zaman aha Byron. Şimdi benim ben onun yanına uçacağım. Çok güzel. Byron geber. Byron geberdi. Ben de öldüm. Byron çünkü zehirliyor bildiğiniz gibi. Kaç kaç. Aa öldürsün öldürsün. Ya. Oho. Byron benden önce doğacak. Şimdi doğuyor. Doğdu.
Boring. Wow, hardcore.
yedi. sekiz. Toplamda sekiz. Çok güzel arkadaşlar. Sosik. <laughs> İsmi Sosik. Güzel. dokuz düşman yok et diyor. Hala gelmedi mi o? O zaman o hiçbir zaman gelmez. Kimi çağıralım? Nihat Şimşek yok. Nihat Şimşek benim arkadaşımız değil mi? Evet. Hı. Nita'yla oynayacağım arkadaşlar. Ayıcıkla oynayacağım. Ayıcık. Tek hesaplaşma oynuyorum arkadaşlar şu anda. Bunu da yöndükten sonra şey oynayacağım. Diğer elleri oynayacağım. Sonra da videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar yakında Zula video üzerinde çalışıyorum. Acaba nasıl çeksem diye. Zula videosu da gelecek. Merak etmeyin.
Gel bakalım Nita. Ben senin aklını alacağım. Çünkü ben Nita ile çok iyi oynuyorum ama sen, sen de çok iyi oynuyormuşsun. Spike diyor arkadaşlar. Spike var. Dur. Var demedim. Var. Dur. Son anda çevirdim. Açılmıyor ya bu ama hmm, şuna gidelim. Soygun diyor. Yok yok soygun değil. Evet soygun soygun. Bakalım nasılmış. Ona göre güzel savaşçılar seçeceğim. Hmm. üçe üç acaba nasıl? Hangi karakter buraya uygun gider? Evet. El Primo'yu yok yok. Buraya şey çok iyi gider. Yok yok. Barley Barley. Barley duvar arkası vurduğu için gizlice hemen vuracaksınız, öldüreceksiniz. Açılsın bakalım. Düşük kupa. Ya bizimkisiymiş. Gidiyorum ben de ona ateş ediyorum. Ya bu geldi ya. Zannediyorum bizim kara, bizim adam. O yüzden hiçbir şey yapmadım. Ya öldük öldük. Öldük. Öldüm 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 öldüm. Ölseydim bari. Bak bak o da orada. Bakın şimdi nasıl isabet geldi. Şurada. Şu kenarda. Çok güzel bir hepsini aldık. Buraya gelenleri indireceğiz. Burada bekliyorum. Şuradan gizlice geçsem çok güzel olur. Yok yok. Çok hızlıca. Gel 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 gel. O kenarda keşke yol olsaydı. Şimdi ben gideceğim onların şeyini atacağım. Ya. Oraya gizlice şuradan arkadaşlar. Şuradaki çalıların oradan gideceğim. O adam bizim Barley'in gittiği yerden. Öyle de gideceğim. Şimdi takım arkadaşım gelmesi lazım. Hı. Ha diğeri de orada orada kasıyor. O gebersin orada. Şimdi ben de gidiyorum oraya. Ya kaybettim. Heh.
Öldük ya. Ultimizi atamıyoruz ki diğer düşmanların kalesine. Yo, onların kalesine gidebilsek işimiz çok daha kolaylaşacak. Şu olsa yakın dövüşçü olduğu için ben de duvar arkası vurduğum için olmuyor. Orada. Ben gidiyorum. Hiçbiri değmez umarım. Heh. Gider gider. Ya arkadaşlar bir bir. Yani bir. Kazandık arkadaşlar. Son andaki vurduğum darbe sayesinde kazandık. Son anda vur attım ya onu oraya. Düşük kupa diyor, artı dört diyor.
Ready for another?
Ama artı on iki geldi. Güzel. Hmm. Arkadaşım gitmiş. Beğenmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Şey oynadım. Ya zaten bilmişsinizdir. Hmm, ne oyun neyle oynasam?
That's got Here I come.
Görev var. Kolla sekiz maç yap. Şeyini yapmışım. Bunlar direkt ben çık çık ödül avını da oynayacağım. Yok yok arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Eğer bu tarz seriler için lütfen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bye bye. Sevgiyle kalın.